Sevgili Eskipazarlı hemşerilerim, göreve geldiğimiz ilk an dedik ki bizim vatandaşımız, bizim halkımız en iyi yerde hizmet almayı hak ediyor ve o yüzden biz de Mermer'deki insanların otobüs beklediği, inip bindiği yere içimize sinmediği için dedik ki terminal binası yapalım. Çok affedersiniz, insanlar küçücük, hiçbir şey olmayan betonarme, camı çerçeve hiçbir şey olmayan, çok affedersiniz, sidikli bir kulübede otobüs bekliyordu. Otobüsten iniyordu. Gece öğrencimiz var, eşimiz, dostumuz var. Otobüsten iniyor. birde ikide sığınacağı bir yer yok, lavabo yok. Biz burayı yaptık, düzenledik. Şimdiye kadar çoktan açılacaktı. Buradaki meşhur mermer kavşağımız yeni bittiği için açılımını yeni yaptık. Burada çok büyük olmayabilir. Eleştirdiler ya bu kadar terminal mi olur, burası olur mu diye. Ama yer bura müsaitti, alan buraya müsaitti. Bu kadar yerimiz vardı. E, tuvaletleri var bay bayan engelli, mescitleri var bay bayan, oturma alanları var, çay ocağı var, her şey var, her şey mevcut. Yani Eskipazar'ın ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılar. En azından yazı var, kışı var. Vatandaşımız rahatça kullansın, burada gelsin. Bir de ismiyle ilgili çok soru soran oldu. Neden Şevki Başkaya Otobüs Terminali diye. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buranın yapımında Başkaya ailesinin çok fazla emeği var. Büyük bir bölümünü üstlendiler. Öncelikle Başkaya ailesine de teşekkür ediyorum verdik desteklerden dolayı. Ailenin benden böyle hiçbir talebi olmadı. Yalnızca ben dedim, buraya dedim siz çok emek verdiniz. Ben dedim rahmetli babanızın ismini yaşatmak istiyorum, dedenizin. Şevki Başkaya güzel adamdı. Eski adamlardan çoğu güzeldi zaten. Özü sözü bir insanlar, çok güzel insanlar gelip geçti buradan. Şevki amca da onlardan bir tanesiydi. Ben dedim sizin dedenizin ismini verelim, size yakışır dedim. Onlar da kabul etti. Ailenin böyle bir talebi de olmadı. Ben istedim. Ha, daha çok yatırım yapacağımız yer var. Okul, kreşi yapmayı düşünüyoruz çocuklar için. Yardım eden, yaptıran olursa onların ismini de veririz yani. Ebesinin, dedesinin, ninesini fark etmez. Biz Eskipazar Belediyesi olarak her türlü teklife açığız. İnşallah memleketimiz için de bu terminal binası hayırlı uğurlu olur. Dediğimiz gibi bizim halkımız, bizim vatandaşımız en güzel yerde hizmet almayı hak ediyor. Biz de bu anlamda ekibimizle birlikte hizmet etmeye devam ediyoruz. Edeceğiz de inşallah. Bize güvenin, dua edin yeter. Allah'a emanet olun.